Allah beni rahat bırakın. Herobrine orada! Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine Herobrine'e bulaşacağız arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok Minecraft videosu istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa şu anda kanalıma abone olurlarsa çok sevinirim dostlarım. Bütün videolardan haberdar olmak için de abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram hesabımı takip ettiğiniz çıktığım yerlerde takip edin. İ butonuna tıklayarak dünkü videomu izleyin. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü bazen gözümden kaçırdığım bir şeyler olabiliyor. Onları bulmamda bana yardımcı olun arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin ve gözümden kaçırdığım bir şey olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Evet dostlarım, bugün Minecraft'ta Herobrine'e bulaşacağız dostlarım. Ben dünyamıza giriş yaparken aranızda Aranızda <laughs> Aranızda hala videoyu beğenmeyenler varsa şu anda videoyu beğenirlerse çok sevinirim. Beğenin gelin dostlarım. Hadi böyle tıklayın gelin, tıklayın gelin bekliyorum. O sırada dünyamıza girdik. Evet, bu aralar her dünyada olduğu gibi yine gece dünyaya geldik. Merhabalar lavlar. Lavlar var şurada. Lavlara doğru gidelim arkadaşlar. Lavların etrafı aydınlıktır. Aydınlıkta canavar olmaz. Güneş olur çünkü. Güneş olursa canavar. Neyse ya işte ya ben lavlara doğru gidiyorum. Daha çok böyle Herobrine videosu istiyorsanız arkadaşlar, Minecraft'ta gizemli video istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunlar ne lan? Merhaba zombi kar. Aa, bu ne bu kadar canavar ne burada? Dur! Dur! <laughs> Burada bir sandık var. Sandıkta gün, günlük var. Günlük, evet. Şimdi bu <laughs> lanet olsun canavarlar beni rahat bırakmıyor. Aa, dur. <gasps> Ok atma, ok atma canım bir. Enchantlı apple var burada. Öldüm. Allah kahretsin, mal gibi öldüm zombilere ya. Niye ben gece doğuyorum ya? Niye sabah doğmuyorum? Ama orada golden apple falan vardı. Günlük falan vardı. Onları okumam lazım arkadaşlar. Mal zombiler beni bir rahat bırakırsa. Enchantlı golden apple vardı. Bana onu geri verir misiniz? Nereye gitti lan? Lan! <gasps> Enchantlı golden apple'ım kaybolmuş. Aha kılıç. Gelin lan. Gelin lan. Sen sen misin lan bana? Oğlum bunlara vuramıyor. Ne oldu lan? Giydim gel. Gelin lan buraya. Ölün lan. Ölün lan. Hepiniz ölün. Kimse kalmasın etrafımda. Yeter lan. Seni gebertirim ha. Şimdi burada günlük var. Ok var. Yay var. Biftek. La oğlum bir dur ya. Allah Allah. Allah. Atma artık. Şimdi şunları bir şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi günlük var. Günlüğü okuyalım. Burada bir tapınak gibi bir şey var. Herobrine'in tapınağı olabilir ha. H harfine de benziyor. Ne diyorsunuz? Dur bakayım şu günlüğü bir okuyalım. Herobrine ve askerleri aylardır köyümüze saldırıyor. Bu üçüncü ay. Onlar gelmeden önce gayet düzenliydik. Artık köyümüzden eser bile kalmadı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Herobrine bütün köyleri yıkıyor. Her neyse. Toprağa toza dönüştü. Askerleriyle bir şekilde başa çıkıyorduk. Ancak fazla başa kaldırınca cezamızı verdi. Hayatımızda hiç duymadığım büyülere, güçlere sahip. Tek cümlesiyle köyümüzü yok etti. Artık sadece onun askerleri var. Orada bir mağarası olduğunu duydum. Genelde yaşadığı yer değil ama orada oraya da gidiyormuş. Oraya gidip orayı yok edebilen olursa belki çevredeki köyler biraz rahat edebilir. Tek yapılması gereken o iğrenç tahtını yok etmek. Biz yüzlerce kez denedik ancak bilmeyi bırak yaklaşamadık. Belki biri gelip günlüğümü okur ve onu durdurabilir. Lütfen yardım edin. Biri onu durdurmalı. Şimdi şimdi Herobrine'in benim skinime ne oldu lan? Bu nasıl skin oğlum? Gözlerim yok.
Allah Allah. Neyse bu günlükte Ana, kafalara bak. Bunlar öldürdüğü adamların, öldürdüğü köylülerin kafası bu sanırım. O zaman Herobrine'in mağarası burası. Mağara diyor değil mi? Bir dakika. Duyduğuma göre mağarası, evet. Herobrine'in mağarası burası o zaman. Benim buraya girmem gerekiyor değil mi şimdi? Ya oğlum köylüleri kurtarmak istiyorum da. Ben, aha, tamam, T N T'miz de var. Suyumuz da var. Şimdi oraya tırmanmam gerekiyor benim. Ya şimdi ben köylüleri kurtarmak istiyorum ama yani Herobrine'de de çok... Oğlum ne oluyor lan? İskelet üstüme üstüme koştu ha. Bu ne oğlum bu kadar İskelet? Herobrine'in mağarasını mı savunuyorsunuz lan siz? Herobrine'in mağarasını savunan askerler arkadaşlar bunlar. Çok fazlalar ve çok güçlüler ha. Oğlum bir bitmediniz. Çok fazlalar. Bunlar nasıl at lan öyle? İskeletten at yapmışlar. Şu an çok lanetli yerlerdeyiz ha. Çok garip yerlerdeyiz şu an. Dur! <gasps> Aşağı düşüyordum. Bloğum yok ve kazmam yok. Benim buradan sularla çıkmam lazım. Oo, wow, wow, wow. Selamlar. Oo! Ne oluyor? Kafamdan zombi yağıyor. Dur! Dur! Dur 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 dur. Bu ne, bu ne? Zombi yağıyor, iskelet yağıyor. Anam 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 anam. Dur. Durun. Lanet olsun, gidin buradan. Oo, tırman tırman tırman. Çok fazla canavar var. Tırman, atlıyorlar, aşağı atlıyorlar manyaklar. Çekil çekil. Oo. Aşağı atlıyorlar manyaklar. Ölün lan. Hepiniz ölün. Nereden buna buradan? Aa. Tapınağın girişine geldik arkadaşlar. Mağaranın girişine geldik şu anda. Tamam. Mağaraya buradan hop. Allah! Giremedim lan. Lan mağaranın girişini ıskalayabilir mi insan ya? Mağaranın girişini ıskaladım arkadaşlar, bir saniye. Yazık ya. Köylüleri öldürmüş öldürmüş buraya kafasını asmış pis Herobrine. Tamam. Buraya da şöyle girebilirim bence. Hop. Tamam. Şimdi. Evet dostlarım, mağaraya geldik. Mağara burası olmalı. Şimdi mağaraya nasıl gireceğiz? Mağaraya nasıl gireceğiz? Mağaraya bence yavaş yavaş girebiliriz arkadaşlar. Şimdi mağaraya sessiz bir şekilde gireceğim. Şimdi günlükte şey yazıyordu. Genelde yaşadığı yer değil ama oraya da gidiyormuş. Şimdi Herobrine burada olabilir, olmayabilir. Canavarları var. Canavarları beni görmeden gitmem lazım. Şimdi etrafa da bakalım şöyle. Burada şalter var. Wow! Şey, tuzak, tuzak, tuzak. Tuzak, tuzak. Allah kahretsin. Tuzakmış, tuzakmış. Tuzakmış, tuzakmış. Fark edildik, fark edildik. Fark edildik. Bu ne bu kadar? Dur. Allah kahretsin. Bu ne? Oha! Yeter, bu ne bu kadar zombi? Ana, aşağı düşeceğiz lan. Wow! Arkadaşlar bu ne?
Ee, bir tane T N T patlatabilirim. Aşağı düşüyordum. Ee, merhabalar merhabalar. Hop. Patlayın bakayım siz orada. Görüşürüz. Hayır. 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 Şalter açıldı. Allah kahretsin. Ana blok da yok. Allah beni rahat bırakın. Herobrine orada. Dur nereye geldin? Herobrine canavarları, askerleri. Hero... Aa! Herkes burada. Dur. Patlat, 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 patlat. Herkes burada, herkes burada. Herobrine canavarları, herkes burada. Askerleri. T N T patlamadı. Patladı. Patladı, tahtı patladı. Tahtı pat... Herobrine kaçtı. Ay yo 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 yo. Patlıyor. Kendi kendini yok ediyor tapınak. Tapınak kendi kendini yok ediyor. Herobrine! Hayır! Oo, bütün güçlerini ele geçiriyorum Herobrine'in. Bu ne? Nasıl çıkacağım ben buradan? Nasıl çıkacağım? Çok fazla zombi var. Çok fazla zombi var. Lan! Lan nasıl çıkacağım? Hah, blok blok blok. Blok. Blok blok. Herobrine kaçtı. Herobrine önümdeydi az önce, kaçtı. Kaçtı, Herobrine bir yere kaçtı. Herobrine buralarda bir yerlerde. Allah kahretsin, o neydi ya? Tahtı patlattım ama arkadaşlar. Bence buradan tüyme zamanı geldi. Allah! Burası kendi kendini yok edecek şimdi arkadaşlar. Sanırım öyle olacak. Yani yani tahtı patlattığıma göre bütün mağaranın şu an patlaması gerekiyor. Bekleyeceğim bakalım mağara patlayacak mı? İçerisi o kadar kalabalıktı ki. İçerisi o kadar kalabalıktı ki. Aa, patlıyor. Patlıyor içerisi. Bir şeyler oluyor içeride. Tamam. İçerisi patladı arkadaşlar. X P'ler var falan. İçerileri hala patlıyor yalnız. İçerisinde hala patlama sesleri var. Başardık dostlarım. Herobrine'in tahtını patlattık ama sadece askerlerin önüne geçtik. Herobrine kaçtı. Herobrine'i öldüremedik. Herobrine yine öldüremedik. Yine kaçtı Herobrine. Of. Bir sonraki bölümde artık. Yine öldüremedik. Dostlarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Herobrine'in tahtını patlattık ama Herobrine kaçtı, onu öldüremedik. Onu bir sonraki videoda bu sefer kapanı kıstırmak istiyorum arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayan varsa da videonun burasına kadar gelip aranızda hala kanalıma abone olmayan varsa şuradan kısa bir şekilde kanalıma abone olabilir. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.